Erdoğan'ın dokuz Ekim'de duyurduğu ve Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılı nedeniyle bir defaya mahsus olmak üzere tüm emeklilere ödemesi yapılan beş bin T L'lik ikramiyeler için dikkat çeken bir iddia ortaya atıldı. Düşük yapılan emekli zammından duyulan hoşnutsuzluğun önüne geçmek amacıyla, iktidarın bu yıl bayram ikramiyelerine ek olarak yeni bir beş bin T L'lik ödeme yapacağı belirtildi. on altı Ocak tarihli kabine toplantısının ardından Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için yüzde kırk iki nokta elli altı oranında zam yapıldığını duyuran Cumhurbaşkanı Erdoğan, en düşük emekli maaşının ise yüzde otuz üç nokta üçlük artışla on bin liraya çekildiğini belirtmişti. Türkiye'deki yüksek enflasyon, artan hayat pahalılığı, gıda ve kira fiyatları başta olmak üzere her kalemde yaşanan şok zamlar karşısında emekli zammının yetersiz kaldığını belirten milyonlarca emekli, hükümetin aldığı karara sert şekilde tepki gösterirken, bazı S G K uzmanları iktidarın mevcut şartlarda otuz bir Mart seçimlerine gidemeyeceğini belirterek, yerel seçim öncesinde ek zam gelebileceğinin sinyallerini vermişti. Son olarak ünlü hukukçu Profesör Doktor Ersan Şen, geçtiğimiz yıl yapılana benzer olarak seçim öncesinde, Mart ayının ilk günlerinde açıklanacak bir seyyanen artışla birlikte en düşük emekli maaşının on iki bin lira seviyelerine çıkarılacağını belirtirken, emekliler için yeni bir ikramiye duyurusu geldi. Sözcü T V'de yapılan canlı yayında açıklamalarda bulunan Şen, aynı zamanda hükümetin yeni yılda emeklilere yönelik ikinci bir planının daha olduğunu belirtti. dokuz Ekim'de Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından duyurulan ve Kasım ayında çalışmayan emekliler için ödenen beş bin T L'lik ikramiyeler, tepkilerin ardından tüm emekliler için geçerli olmuştu. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının iki bin on dokuz yılından itibaren Ramazan ve Kurban bayramlarında emeklilere dağıttığı ikramiyelerin yanı sıra, bu yıl otuz bir Mart'tan önce yapılacak duyuru ile beş bin liralık ek ikramiyenin dağıtılacağı belirtildi. on Nisan tarihine denk düşen Ramazan bayramı için beş bin T L'lik ikinci bir ikramiye ödemesi yapılacağını belirten Şen, ikramiye açıklamasının emeklileri memnun etmek için seçimlerden önce duyurulacağını ve hesaplara aktarılacağını belirtti. Bu adımın emeklilere kısa vadeli bir rahatlama sağlamayı amaçladığını belirten Şen, verilecek ikramiyelerin göz boyamanın ötesine gidemeyeceğini savunarak, yeni bir maaş düzenlemesi yapılmadıkça bu tür ara ödemelerin sorunu çözmeye yetmeyeceğini belirtti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dokuz Ekim tarihinde duyurduğu ve Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılı anısına bir defaya mahsus olarak tüm emeklilere yapılan beş bin T L'lik ikramiyelerle ilgili dikkat çeken bir iddia ortaya atıldı. Düşük emekli zamlarından kaynaklanan memnuniyetsizliği gidermek amacıyla, iktidarın bu yıl bayram ikramiyelerine ilave olarak yeni bir beş bin T L'lik ödeme yapma niyetinde olduğu ifade edildi. on altı Ocak'taki kabine toplantısının sonrasında Sosyal Sigortalar Kurumu, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için yapılan yüzde kırk iki nokta elli altılık zammı duyuran Cumhurbaşkanı Erdoğan, en düşük emekli maaşının yüzde otuz üç nokta üçlük bir artışla on bin liraya yükseltildiğini açıklamıştı. Türkiye'deki yüksek enflasyon, artan hayat pahalılığı, özellikle gıda ve kira fiyatlarındaki şok zamlar gibi pek çok kalemde yaşanan artışlar karşısında emekli zammının yetersiz olduğunu vurgulayan milyonlarca emekli, hükümetin aldığı karara sert tepki gösterdi.
Aynı zamanda bazı Sosyal Güvenlik Kurumu, S G K, uzmanları, mevcut şartlarda iktidarın otuz bir Mart seçimlerine gidemeyeceğini belirterek, yerel seçim öncesinde ek bir zammın gündeme gelebileceği sinyallerini verdi. En sonunda ünlü hukukçu Profesör Doktor Ersan Şen, geçtiğimiz yıl gerçekleşen benzer bir duruma benzer şekilde, seçim öncesinde Mart ayının başlarında yapılacak olan seyyanen bir artışla birlikte en düşük emekli maaşının on iki bin lira seviyelerine çıkarılacağını ifade ederken, emekliler için yeni bir ikramiye duyurusu geldi. Sözcü T V'de gerçekleştirilen canlı yayında açıklamalarda bulunan Şen, aynı zamanda hükümetin yeni yıl için emeklilere yönelik ikinci bir planının bulunduğunu ifade etti. dokuz Ekim'de Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından duyurulan ve başlangıçta yalnızca Kasım ayında çalışmayan emeklilere yönelik olan beş bin T L'lik ikramiyeler, toplumdan gelen tepkilerin ardından tüm emeklileri kapsayacak şekilde genişletilmişti. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının iki bin on dokuz yılından itibaren Ramazan ve Kurban bayramlarında emeklilere sunduğu ikramiyelere ek olarak, bu yıl otuz bir Mart'tan önce yapılacak bir duyuru ile beş bin liralık ek ikramiyenin de dağıtılacağı bildirildi. on Nisan'da kutlanacak Ramazan Bayramı için planlanan beş bin T L'lik ikinci bir ikramiye ödemesini açıklayan Şen, bu ikramiye duyurusunun emeklileri memnun etmek amacıyla seçimlerden önce yapılacağını ve belirlenen tarihte hesaplarına aktarılacağını belirtti. Ersan Şen, bu adımın emeklilere kısa vadeli bir rahatlama sağlama hedefini taşıdığını ifade ederken, verilecek ikramiyelerin sadece göz boyama amacını aşamayacağını savundu. Yeni bir maaş düzenlemesi yapılmadıkça, bu tür ara ödemelerin sorunu çözmeye yetmeyeceğini vurgulayarak, emekli maaşlarındaki bir düzenleme olmadan bu tür ek ödemelerin sorunları çözebilecek nitelikte olmadığını belirtti. on altı Ocak günü yapılan kabine toplantısının ardından memur emeklilerinden on iki puan daha az zam alan Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için yüzde kırk iki nokta elli altı oranında zam yapıldığını duyuran Cumhurbaşkanı Erdoğan, en düşük emekli maaşının ise yüzde otuz üç nokta üçlük artışla on bin liraya çekildiğini belirtmişti. Türkiye'deki yüksek enflasyon, artan hayat pahalılığı, gıda ve kira fiyatları başta olmak üzere her kalemde yaşanan şok zamlar karşısında emekli zammının yetersiz kaldığını belirten milyonlarca Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisi, hükümetin aldığı karara tepki gösterdi, mitingler yapmaya başlandı. yüzde kırk iki nokta elli altılı zamma emeklilerin tepkisi üzerine bazı S G K uzmanları iktidarın mevcut şartlarda otuz bir Mart seçimlerine gidemeyeceğini belirterek, yerel seçim öncesinde ek zam gelebileceğinin sinyallerini vermişti. Son olarak ünlü hukukçu Profesör Doktor Ersan Şen, geçtiğimiz yıl yapılana benzer olarak seçim öncesinde, Mart ayının ilk günlerinde açıklanacak bir seyyanen artışla birlikte en düşük emekli maaşının on iki bin lira seviyelerine çıkarılacağını belirtirken, emekliler için yeni bir ikramiye duyurusu geldi. Sözcü T V'de yapılan canlı yayında açıklamalarda bulunan Şen, aynı zamanda hükümetin yeni yılda emeklilere yönelik ikinci bir planının daha olduğunu belirtti.
dokuz Ekim'de Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından duyurulan ve Kasım ayında çalışmayan emekliler için ödenen beş bin T L'lik ikramiyeler, tepkilerin ardından tüm emekliler için geçerli olmuştu. AK Parti iktidarının iki bin on dokuz yılından itibaren Ramazan ve Kurban bayramlarında emeklilere dağıttığı ikramiyelerin yanı sıra, bu yıl otuz bir Mart'tan önce yapılacak duyuru ile beş bin liralık ek ikramiyenin dağıtılacağı belirtildi. on Nisan tarihine denk düşen Ramazan bayramı için beş bin T L'lik ikinci bir ikramiye ödemesi yapılacağını belirten Şen, ikramiye açıklamasının emeklileri memnun etmek için seçimlerden önce duyurulacağını ve hesaplara aktarılacağını belirtti. Bu adımın emeklilere kısa vadeli bir rahatlama sağlamayı amaçladığını belirten Şen, verilecek ikramiyelerin göz boyamanın ötesine gidemeyeceğini savunarak, yeni bir maaş düzenlemesi yapılmadıkça bu tür ara ödemelerin sorunu çözmeye yetmeyeceğini belirtti. Asgari ücret, memur maaş zammı açıklanması sonrasında emekli maaş zammı için de çalışmalar başlamıştı. Merakla beklenen emekli maaş zammı meclisin yeni yıl tatilinden çıkması sonrasında netleşirken, asgari ücret ve memur maaş zammı katsayısınca olmaması emekliyi üzdü. Emekli maaşlarının netleşmesi öncesinde seçim zammının yapılacağı iddiaları ortalıklarda dolaşmaktayken, şimdi de tıpkı Cumhuriyet ikramiyesi gibi yeni bir ikramiyenin de olabileceği konuşuluyor. Öyle ki geçtiğimiz senede seçimler öncesinde emekli maaşına zam yapılmış ve en düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz Türk Lirası olmuştu. Temmuz ara zammından da ceplerini dolduramayan emekliye tek seferlik beş bin lira ikramiye ödemesi yapılacağı müjdesi verilmişti. Seçim senesi olması sebebiyle emekli maaş zammının memur maaş katsayısına eşitleneceği iddiaları ortalıklarda dolanırken, diğer taraftan da tekrardan bir emekli ikramiyesinin gündemde olduğu konuşuluyor. Profesör Doktor Ersan Şen tarafından ortaya atılan iddialarda en düşük emekli maaşının on iki bin liraya çıkartılacağı konuşulurken, Ramazan ve Kurban Bayramı ikramiyelerinin de beş bin liraya yükseleceği konuşuluyor. Ve bu açıklamaların da otuz bir Mart seçimleri öncesinde beyan edileceği iddiaları mevcut. dört A dört B emeklisinin maaşına yapılan yüzde beşlik refah payı zammına istinaden oran memur maaş zammına ulaşamadı. En düşük maaşlar on bin T L'ye yükselse de yeterli olmayan bu rakamlara ek zam düzenlemesinin getirileceği tahmin ediliyor. Ve bunun da seçimler öncesinde açıklanacağı tahmin ediliyor. Emekliye ek zam düzenlemesi için meclisin hummalı çalışması devam ediyor. Profesör Doktor Ersan Şen tarafından otuz bir Mart seçimleri öncesinde yeni düzenleme yapılacağı iddia ediliyor. Geçtiğimiz gün bir televizyon kanalında ortaya atılan iddialarda emekli maaşına ara zam yapılacağı konusu gündemdeydi. otuz bir Mart seçimleri öncesinde aşamalı olarak emekliye zam düzenlemesinin yapılacağı tahmin ediliyor. Geçtiğimiz yılda aynı düzenlemenin yapılması sonrasında en düşük emekli maaşının yedi bin beş yüz T L'ye çıkarıldığı belirtilerken yapılan hesaplamalarda otuz bir Mart öncesinde on iki bin lira civarına yükseleceği belirtilmiş bulunuyor.
Kasım ayında emekliye beş bin lira Cumhuriyet ikramiyesi onayı verilmiş ve ödemeler başlamıştı. Hükümetin yeni yıl sonrasında da emekliye yönelik bir planın daha olduğu iddia ediliyor. iki bin on dokuz senesinden beri süregelen Ramazan ve Kurban Bayramı ikramiyelerini bu sene beş bin liraya yükseleceği tahmin ediliyor. on Nisan'da kutlanacak olan Ramazan Bayramı ikramiyesi öncesinde beş bin liralık yeni bir ikramiye ödemesinin yapılabileceği ve bayram öncesinde hesaplara aktarılabileceği iddiaları mevcut.